Kayseri Hisarcık Erciyes Mahallesi'nde dediler ki, Şoray Bey buraya kadar gelmişsin, bir çiftimiz de evlenecek, nikah şahidi olur musun dediler. Elimize yapışacak hali yok ya, biz de bu çiftin nikah şahidi oluruz dedik. Her şey hazır. Saha ve zemin nikah yapmaya müsait. Nikah memurumuz, belediyeden görevlimiz burada mevcut. İki tane şahit burada mevcut. Gelinle damat hemen yanımızdalar. Bize de nikah şahidi olmak düşer. Bugüne kadar, hadi onun da havasını atayım, nikah şahidi oldum. Hiçbir çift Allah'a çok şükür ayrılmadılar. İnşallah bu güzide çiftimiz de ayrılmazlar. Nikah şahitleri en azından sağlam. Değil mi dayı?
İnşallah.
Heh, heh.
Evet, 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 evet.
İnşallah, inşallah, inşallah ayrılmayacaklar.
Ayrılmayacak. Ayrılmayacak.
Allah gecinden versin.
Amin.
Hakkın rahmetine kavuşana kadar bunlar mutlu olacaklar dayı.
Ölünceye kadar.
İnşallah. Nikah memurumuzu da bir tanıyalım.
Mehmet Aytekin, Kayseri ili, evet Kayseri ili, Melikgazi ilçesi, Hisarcık Belediyesi evlendirme memuruyum.
Sadece hazır.
Hazırım efendim. Evet, teşekkür ederim.
Çiftimizin, genç çiftimizin şeyleri. Evet, çiftimizle tanışacağız ama her yerde olduğu gibi önce hanımlar. Şöyle bir oturayım ben sizin aranıza. Buyurun, buyurun, buyurun. Çekinme ya. Allah Allah. Nikahtayız burada. Nasılsınız?
Sağ olun.
Maşallah.
Sizler nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Damat paraya da kıymış maşallah.
Evet.
Bilezikleri damat mı taktı efendim?
Evet.
Damat bey maşallah zengin herhalde.
Evet.
He? Var mı hali vakti yerinde herhalde?
Çok şükür. Çok şükür.
İsminizi bağışlarsanız.
Sultan.
Sultan Hanım.
Hı hı.
İnşallah evinizin de sultanı olacaksınız.
İnşallah.
Efendim özel hayata giriyor biraz ama cevap vermek zorunda da değilsiniz. İlk evliliğiniz mi Sultan Hanım?
İkinci.
İkinci evliliğiniz. İlk evliliğinizden beyiniz mi vefat etti, ayrıldınız mı? Ne oldu efendim? Sakıncası yoksa tabii.
Öldü. Vefat.
Beyiniz vefat etti.
Hı hı.
Yaş kaç? Sorması ayıp.
36.
36 yaşındasınız.
Evet.
Ana, benden ufaksınız.
Evet.
Nasıl tanıştınız? Nasıl oldu bu iş?
Tanıdık arkadaşların sayesinde oldu.
Tanıdık arkadaşlar sayesinde oldu.
Hacı'nın. Hı hı.
Görür görmez aşık oldunuz mu efendim?
Gördüm. İyi insan.
Beğendiniz.
Beğendik.
Hakikaten insan şöyle bir bakınca boyu, posu, saçı,
Ben değil, ben değil, damat ben değilim.
Damat sen değil misin?
Babam damat.
He?
Babamı veriyoruz. Damat ben değilim. Şoray Bey.
Şuraya bir tokat. Bir tane dedik değil mi? Bir tane dedik. Şuraya da bir.
Sağ ol dayı. Damat kim?
Damat babam 1928 doğumlu.
Hı?
1928 doğumlu.
Ne?
Hasan Mazlum. 28 doğumlu. Yani 78.
1979 yaşında. 70, 79.
78.
Yaşını hanımlar küçültür, sen küçültme yaşını. Yanlış yere mi oturdum ben? Şöyle bir geçeyim, şöyle bir. Böyle aranıza oturabilir miyiz acaba? Bırakmıyor da ya gelini. Bırak. Dayı az öte git, tamam. Bir konuşacağız, kalkacağız. Ayırma niyetimiz yok sizi. İsim ne dayı?
Hasan.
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 Hasan dede.
Hasan Mazlum. Hasan Mazlum.
Hasan.
Dede. Hasan Mazlum.
Kaç çocuk var? Biraz düşünürsün tabii.
5. 5. 5.
5. Kaç torun var?
16.
Maşallah. 36 yaşında gelin, 79 yaşında damat. Siz yaşını biliyordunuz değil mi efendim?
Evet.
Görür görmez aşık oldum, pek beğendim dediniz az önce.
Çok beğendim.
Hakikaten insan şöyle bir bakınca bir Sean Connery, efendime söyleyeyim bir George Clooney havası var. Hele güldüğü zaman karizma. Yani ne diyeyim yani. Hasan dede
Buyur.
79 yaşında hanım dırdırı çekilir mi ya?
Çekilir ya, niye çekilmesin? Allah yazmış ben aldım.
Allah yazmış, sen aldın.
Allah yazmış ben aldım. Aradım buldum, ta Ankara'dan getirdim.
Ankara'dan.
Hem de.
Kendi çıktın dağlara, hanım mı aradın sen?
Dağlara çıktım, hanım aradım.
O kadar mı yandın hanımsızlıktan?
Yandım beni vurdu.
Bu yaşta.
Ya. 58 gün oldu aradım böyle, yandım, aradım buldum.
Kaç gün olmuş o öyle mi?
58 gün.
58 gün.
58 gün.
Sen hanımının ölmesini bekledin bir daha evlenmek için dedem be.
Bebeğini bekledim, evlendim.
58 günde gittin apar topar hemen bir hanım buldun.
Ta Ankara'ları gezdim buldum, Allah yazmış.
Anne rahmetli olduğunun ertesi günü bulsaydın gene evlenir miydin?
Gene verildim. Allah yazmış, alnıma yazmış.
Hanım alnına kafaya yazmış, yazmış.
Ya yazmış, Cenab-ı Allah yazmış, ben de aradım buldum.
Kafa pıl. Sen hanımsız bir gün duramıyor musun ya?
Duramadım, bir saat duramadım.
Bir saat duramıyor hanımdan. Ben yalnız Hasan dedenin yanında kendimi biraz emsali hissettim. Hiç öyle bir dede diyoruz ama lafın gelişi. Bir dedenin yanında oturuyormuş duygusunda değilim yani. Akrabalar mı araya, komşular mı aracı oldu?
Komşular oldu.
Aracı oldu.
Hı hı.
Siz de bir bakayım dediniz.
Evet.
Baktınız.
Baktık, gördüm.
Beğendiniz.
Ankara'dan beğendim, buraya geldim.
Gelirken bazı şartlar sundunuz mu? Bileziktir, evdir, arabadır, tarladır.
Hayır. Hayır.
Gönül.
Safi nikah.
Resmi nikah istiyorum dediniz.
Resmi nikah.
Resmi nikah için de hazırız.
Hı hı.
Hazırız yani. Az sonra 36 yaşındaki gelinimizle 79 yaşındaki damadımızı, ki kendisi kaçıncı evlilik bu senin?
4.
Üçü öldü mü?
Biri başını aldı gitti, ikisi öldü, bir tanesi de bu.
Başını alıp giden ilki mi?
Başını alan giden bir.
Birinci.
Evet.
Niye aldı gitti başını?
18 milyonumu götürdü.
18 milyonunu götürdü.
18 milyonumu götürdü.
Aldı gitti.
Sene 80'de. 85'te.
Sen ne kadar evli kaldın birinci hanımla?
Hı?
Birinci hanımla ne kadar evli kaldın?
Birinci hanımla aşağı yukarı 16 yaşında evlendim.
Sen duramıyorsun mu evlenmeden?
Duramıyorum.
İlla hanım olacak.
Hanım olacak. <laughs>
Ya kör ölür, tövbe tövbe yok. Horoz ölür gözü çöplükte kalır diyeceğim ama yani. Ya dayı 79 yaş artık bir ayak çukurda.
Evet. 80 yaşına varsam gene evleneceğim. Salacıya yatsam gene evleneceğim.
Peki efendim konu komşu akrabalarınız falan ya biraz yaşlı falan demediler mi?
Söylediler.
Siz ne dediniz?
Yaşlısın dedi. Benim bu kaderimde.
Yani aşık oldunuz mu?
Oldum.
Oldum diye. Oldum. Ben de oldum. Aradım buldum.
Ya görür görmez şöyle bir içinizde
Görür görmez içerim şöyle bulgur gibi kaynadı.
bu yaşta bıngır gibi.
Bulgur gibi kaynadı. Bunu da bana bulgur gibi ciğeri kaynadı aldım geldim. Daha bir diyeceğim var mı?
Yok canım, kime ne?
Ya, kime ne herkesin karınca kaderince.
Kime ne? İki hanımı defnettin. Bir hanım 18 milyonunu aldı gitti.
İki hanımı defnettik. Bir tanesi de kaçtı öttü. Efendime söyleyeyim. Bu Allah bunu başına bir iş gelirse gelmesin de gelirse bir daha evleneceğim. Bir daha evleneceğim.
Sen kendine iyi bakıyorsun ablası. Sultan Hanım.
Hı hı.
Allah korusun sana bir şey oldu. Sen daha mezarlıktan çıktı Hasan dayı seni defnetti. Allah gecinden versin, Allah göstermesin.
Hasan dayı evleneceğim.
Hemen fıldır fıldır hanım alıyor. Sen bir sene nasıl bekar durdun?
Bulamadım.
Aradın yoksa?
Aradım.
Buldun, 3 gün sonra seni soyup soğana çevirdi gitti.
Ondan sonra 3 aradım, buldum. 3 gün durdu, kaçtı öttü. Bir sene daha durdum. Vay bu evlenemez. Bunun parası bitti. Evlenemez. Bunun parası bitti. Gayrı bu delirecek. Kafasını bozacak.
Yani
Yani komşular dedi.
sen hanım olmazsa delirir misin?
Ya işte sağa sola düştük, bulamadık. Ondan sonra da ben gayrı düştük yollara. Saimbeyli, Adana, Kozan, Niğde, Zeytinbirliği.
Daha dere tepe hanım arıyor sen.
Deretepe, bu yanını efendime söyleyeyim, Aksaray, Yeşilhisar, her yeri kıvrandık, yok.
Kıvranıyorsun.
Aradık.
Avrat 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 diye.
Taht altımızda aradım. Söyle ya, derdimi söyleyeceğim oğlum. Yani derdimi söyleyeceğim.
Söyle dede. Tabii.
Ondan sonra aradık, daradık, Sayın Beyliği bulduk. Efendime söyleyeyim, yalakları bulduk, Pınarbaşı'nı bulduk, filan yedi avratlar. Piyasada satılacak. Yani gel, yörek, alnımın yazgısı değil.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Gel bak buraya. Ne istiyorsun? 3 milyon. 3 milyon çok. Ya 3 milyon istiyorsun. 3 milyon çok. 3 milyonu vermem. Ne verin? Ben öldüm, adam arıyorum. Ben de öldüm, adam arıyorum. Ben de seni alacağım. Ne istiyorsun? 3 milyon. 3 milyon vermem. Ne verin? Sana helalından 1 milyon, 1,5 milyon para vereceğim. Parayı ver. Al para. Ne?
Sultan Hanım, siz bir para istediniz mi?
Onu mu söyleyeceğim, benim söyleyeceğim oğlum. Ondan sonra
Devam et dayım.
al sana 1 milyon 500 lira. Evin nere, şehrin nere, nerede oturuyorsun, anahtarın nerede demedik. Aldık geldik. 17 sene yaşadık. 17 sene yaşadık. Bu 57 gün oldu evlendik. Öldü.
Allah rahmet eylesin.
57 günde geldik.
O da ufak mıydı sizden?
Hı?
Üçüncü hanım sizden ufak mıydı? Kaç yaş küçüktü?
80 yaşındayız.
80 yaşındaydı.
He.
Ondan çocuk
Çocuk olur mu 80 yaşındaki adamdan? Cahil mısın bile birader?
boş bulunup sordum. Doğru, 18 sene önce evlendiğinize göre 62. Tıbben mümkün değil.
He.
Tıbben mümkün değil.
Aradım buldum.
Siz bir şey istediniz mi efendim kendisinden? Bir para ister. İstersiniz canım yani. Gelinler isterler. Tarla isterler, ev isterler. Damadın yaşı önemli değil. Ne bileyim apartman isteyen var. Ne bileyim beşi bir yerde olmazsa bazı yerde gelin gitmiyorlar. Kız evi naz evi biraz yani.
İstemedim.
Asıl olan beyefendinin yakışıklılığı mıdır efendim?
Evet.
Ne diyorsun? Oğlum çıkıp o ne diyorsa onu bana dedi de ben de ona göre cevap vereyim oğlum.
Seni çok beğeniyormuş.
He?
Çok beğeniyormuş seni.
Beğenmemiş mi?
Beğeniyormuş.
Ben de onu beğeniyorum. O beni, ben de aşık oldum.
Aşık olmuş sana, aşık.
O aşık oldum.
Seni seviyormuş. Beni ne aracı kullanıyorsunuz?
Ben de onu seviyorum. 4 günde o bana aşık oldu, ben de ona aşık oldum.
Taze taze çift.
4 günde evlendim.
Söylesene sevdiğini. Bağıra bağıra. Biraz bağır. Kulağı az duyuyor.
Evet, seviyorum.
Kulağıma ağır duyuyor.
Seviyorum.
He?
Duydun mu?
Anlamadım.
Seviyorum, seviyorum. Hacı'yı çok seviyorum.
Ha, ben de seni seviyorum.
Bana demeyeceksin, hanıma diyeceksin.
Ha, ben de onu seviyorum. Hanımı seviyorum ben de.
Kıyalım mı nikah?
E?
Kıyalım mı nikah?
Hemen. <laughs>
Hasan Bey ile Sultan Hanım'ın nikah törenine başlamış bulunuyoruz. Birbirinizle evlenmek istediğinizi evet, Hisarcık Belediyesi'ne müracaat ederek bildirdiniz.
Birbirimize memnun kaldık abi.
Beyanınıza ve nüfus cüzdanlarınıza göre evlenmenizde hiçbir engel yoktur.
Memnunum.
Şimdi bir kere de sayın şahitler, sayın konuklar ve Kanal 7 ekibinin huzurunda birbirinizle kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz? Bir onu öğrenelim. Sayın Hasan Mazlum hiçbir baskı altında kalmadan,
Buyur.
kendi özgür iradenle Sultan Hanım ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
45 yaşında hanım
Sultan Hanım ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
izliyor.
Tamam, evet.
Bravo!
Alkışlayalım. Evet. Sayın Sultan Hanım hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Hasan Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Evet, alkışlayalım. Evet, sayın şahitlerimiz Hasan Bey ile Sultan Hanım'ın evlenmek isteklerini duydunuz. Olaya şahitlik ediyor musunuz Şoray Bey?
Vallahi ben böyle bir nikahta nikah şahidi olma fırsatını vereni Rabbime şükürler ve ben ne demek? Ediyorum!
Teşekkür ederiz.
Etmez miyim?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet, siz İbrahim Bey şahit olarak kabul ediyor musunuz? Şahit.
Evet. Şahitliği kabul ediyorum.
Evet. Teşekkür ederiz.
Damat gibi bağırdım be dayı ben.
Sağ olun.
Komşumdur.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Böylece Sayın Hasan Mazlum ile Sayın Sultan Hanım Şahin'in nikah törenleri yapılmış olmaktadır. Ben de genç çiftlerimizi birbirleriyle
Buyurun. Bak buyurun. Genç çiftimizi.
evet.
Tabii. Sizin o gözlük numarasını bir ne siz bilirsiniz.
Tamam, çiftlerimiz diyelim o zaman.
Tamam.
Genç çiftlerimiz diyelim de çiftimizi diyelim.
Çiftimizi de.
Çiftlerimizi birbirleriyle karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Hadi gözün aydın. Gözün aydın. Buyurun. Buyurun. Buyur Hasan emmi ayağa. Yaş farkı gibi boy ve ebat farkı da var ama artık yani. Gönül bu. Gönül. Gönül. Efendim ailede herkes erkeğin reis olduğunu bilir ama umumiyetle hepimizce malumdur ki evin gerçek reisi hanımdır. Dolayısıyla ben de aile cüzdanının hanımda bulunmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Eğer buradan itiraz edecek olan yok ise ki bir itiraz yok.
Hasan abiye güvenemiyoruz zaten.
Zaten Hasan abi eskaza, yani ona kendisine avrat dayanmadığı için ona teslim edecek halimiz yok aile cüzdanını Sultan Hanım.
Sağ olun, teşekkürler.
Efendim Allah mesut bahtiyar etsin.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Peki.
Ve programımızın bir geleneği vardır.
Amin, amin.
Evlenen çiftlerimize biz takılarını takdim ederiz.
Amin. Hamd alemlerin Rabbine mahsustur. Salat ve selam onun üzerine olsun. Allah sizlere Hazreti Adem'deki Adem ile Havva arasındaki muhabbeti, sevgiyi versin. Allah sizlere uzun ömürler, bol rızıklar ve hayırlı evlatlar versin.
Amin.
Allah bu yuvaya mutluluklar ihsan etsin. El Fatiha.
Hele hele ninna ninna, esmerim bay bay. Hele hele ninna ninna, esmerim bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.